Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli basın, muhterem hazirun, Mustafa Kemal Paşa'da faaliyette bulunan sivil toplum kuruluşları olarak Gazze'de yaşanan vahşet, yıkım ve soykırıma karşı durmayı, mazlumlara ses vermeyi, zulme karşı sesimizi yükseltmeyi, insani bir sorumluluk ve görev addederek basın açıklaması yapmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Gazze kurulduğu günden bu yana en büyük yıkımı yaşamaktadır. Emperyalist güçlerin desteğini arkasına alan Siyonist İsrail, bütün dünyanın gözü önünde kadın, çocuk, yaşlı demeden Gazze'de soykırım yapmakta. Filistin'i açlığa, ölüme, zulme, soykırıma mahkum eden, on altı yıldır abluka altında tuttuğu Gazze'de sivil yerleşim yerlerini sürekli bombalayan, Filistin'i işgal eden, on binlerce kişiyi katleden, milyonlarca kişiyi sürgün eden, Mescid-i Aksa'ya defalarca alçakça saldırılar düzenleyen Siyonist terör devleti İsrail'dir. Buna karşın varlığını korumaya çalışan, soykırıma direnen onurlu ve mazlum Filistin halkı maalesef işgali destekleyen başta A B D olmak üzere emperyalist güçler tarafından terörist olarak damgalanıyor. Filistin halkının soykırıma karşı kendisini savunma hakkı meşrudur ve sorgulanamaz. Emperyalist, işgalci İsrail'e ve onun yandaşlarına buradan sesleniyoruz. Başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam coğrafyasında ve hatta batılı ülkelerde insan haklarına saygılı, İsrail'in işgal ve soykırımına hayır diyen, Filistinlilerin haklı mücadelesine destek veren tüm sivil toplum kuruluşlarını, aktivistleri ve bürokratik güçleri harekete geçirmeye çağırıyoruz. İsraillerin Filistinlilere yaptığı zulmü, ambargoyu, soykırımı ve işgal politikalarını telin ediyoruz. Asla unutulmamalıdır ki Kudüs, Filistin'in başkenti, Mescid-i Aksa da tüm Müslümanların kutsal mabedidir.
Bir ruh, bir dem, Nefti Aksa! Bir ruh, bir dem, Nefti Aksa! Bir ruh, bir dem, Nefti Aksa!
Evet, Kudüs Müslümanların mabedidir ve böyle kalacaktır. Kudüs sadece Filistinlilerin meselesi değildir. Bütün Müslümanların meselesidir. Bütün Müslümanların kutsalıdır. Bizler Filistinli kardeşlerimizin, Mescid-i Aksa'nın ve Kudüs'ün her daim yanındayız. Ve bu haklı ve meşru mücadelenin destekçileriyiz. Bu vesileyle Mustafa Kemal Paşa'da faaliyette bulunan S T K'lar olarak şu somut isteklerde bulunuyoruz.
İslam ülkeleri kendi aralarındaki sorun ve ihtilafları bir tarafa bırakarak ortak derdimiz, davamız ve kutsalımız olan Kudüs için bir araya, bir araya gelmelidir. Gazze için küresel kuruluşlar, kaldı ki Birleşmiş Milletler'in şimdiye kadarki uygulamalarında meşruiyeti olmadığı da ortaya çıkmıştır. İslam İşbirliği Teşkilatı acilen harekete geçmeli. Bir an önce karadan, denizden, havadan insani yardım koridorunun en acil olarak açılarak insani yardımların ulaştırılması sağlanmalıdır.
Avrupa değil İslam Birliği! Avrupa değil İslam Birliği! Avrupa değil İslam Birliği! Allahu Ekber!
İslam ülkeleri Gazze'de yaşattığı bu soykırıma karşı en yüksek perdeden tepkisini koymalıdır. Bütün Müslümanlar Siyonizmi destekleyen, finans sağlayan uluslararası şirketlerin mallarını boykot etmeli, Filistinli kardeşlerimizin acılarını dindirmek için açılan maddi yardım kampanyalarına destek olmalıdır. Mukaddes şehir Kudüs'ün onurunu, şerefini, izzetini, haysiyetini korumak her Müslümanın boynunun borcudur. Ümmeti Muhammed olarak bize düşen birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmektir. Kardeşlik hukukumuzu canlı tutmaktır. Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesinde her daim onlara maddi ve manevi destekte bulunmaktır. Açıklamamızı Nisa suresi dördüncü ayet mealiyle bitiriyor ve diyoruz ki Allah inkar edenleri ve zalimleri asla bağışlamayacaktır. Onlara asla bir çıkış yolu da göstermeyecektir. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Bir duayla neticelendireceğiz inşallah.